Abi C S'de koçlar konuşurken oyun içinde Valo'da neden yasak? C S'de de büyük turnuvalarda zaten serbest değil. Hele Major'da amına koyayım. Major'da koçları insan yerine koymuyorlar. Bırak konuşmayı, hareket edemiyorsun arkada. Harbi insan yerine koymuyorlar yani. Bir kere ne oldu biliyor musun? Astralis'e karşı oynuyoruz. Şeyde, Danimarka'da. on altı yedi kazandığımız maç Vertigo'da. Buğra oyunun içinde bir espri yaptı, tamam mı? Yaptığı espri de benimle alakalı. Yani onunla aramızda olan bir şaka. Öyle bir espri yaptı. Güldü falan. Arkaya döndü. Benimle göz göze geldi. Admin hemen beni uyardı. Bro diyor. Göz teması yok diyor. Ya dedim koyayım, şeyde miyiz ya? F tipi cezaevinde miyiz? Overpass'imiz nasıl sence abi? Overpass şu an güven veriyor ama Overpass şöyle bir harita. Bana göre Overpass yani main map olamaz. Neden biliyor musun? Çünkü C T'si çok güçlü haritanın. Main map yaptığın zaman ne oluyor? Overpass pickliyorsun. Tık, rakip C T seçiyor hemen. Kimse T seçmiyor Overpass'te. E, haritada T başladığın zaman ilk eli alamadığını düşün. Verdin ilk eli. üç sıfır geride başladın. Alabileceğin el sayısı maksimum beş falan yani. O bile değil bazen çoğu zaman. O yüzden Overpass bence main map olmamalı. Mesela Forze. Forze'un main map'i aylarca Overpass'te. Aylarca. Hatırlarsanız Landa Malta'da C C T'de bize karşı Overpass picklediler. Ve başkalarına karşı da. Ne oluyor bu sefer? Hep rakipler C T başlıyorlar. on alıyorlar, dokuz alıyorlar, on bir alıyorlar. Kaybediyorlar yani. Ne kadar iyi oynarsan oyna T'si zor haritanın. C T'si çok daha kolay. O yüzden bence main map olamaz. Tam bir decider haritası. Astralis bunu main map yapmış. Bilmiyorum yani. Overpass istatistikleri de çok iyi adamların. Ama C T'si ağır avantajlı olan bir map'i bence main map yapmak mantıklı gelmiyor bana. E, Forze bu arada, neden Forze'dan örnek verdim? Forze'un artık main map'i Overpass değil. Artık Overpass pick yapmıyorlar. Çünkü kazanamıyorlar adamlar. Overpass pick yapıyor, kazanamıyorlar. Artık o yüzden picklemiyorlar. Fnatic'in evet main map'i Overpass ama Fnatic böyle Overpass'i kale değil. Yani. G ikinin mesela Overpass'i instaban. Hiç Overpass yok. Çok garip yani, m0NESY gibi bir adam varken Overpass oynamıyorlar. Onda çok şaşırıyorum. ENCE'in main map'i Vertigo dostum. Ama mesela onların da Vertigo'su main map gibi değil aslında. Hep Vertigo pickliyorlar. Ama çok kaybediyorlar. Mesela biz onları iki kere yendik. Üst üste. İkisi de on altı on dört hatırlarsınız siz de.